Of, her tarafım ağrıdı ya. Ne oluyor bana ya? Ben nerede uyudum? Aa, bu ne böyle? Ayı var burada. Her tarafım ağrıdı. Nerede kalkmışım? Anam, camın orada yatmışım arkadaşlar. Siz de mi buradaydınız? Ben camın burada nasıl yatabilirim? Uyuyup çok çalıştım. Diğer bölümde hatırlıyorsunuz, her tarafları kırmıştım. Allah, düştüm. Bu da ayıcık gelmişti. Bakın arkadaşlar, ayı nasıl? <laughs> Şimdi arkadaşlar geçen bölüm çiftlik yapacağım dedim ama yapamadım. Çünkü çiftlerim şey olmadı. Çitlerim şöyle. Ben burayı biraz daha genişletmek istedim. Ee, şu evin arkasını da böyle genişleteceğim. Şöyle bir tane koyduk mu tamam. Ee, çitlerimizi şöyle koyalım arkadaşlar. Çok geniş bir e, şey yapmama gerek yok bence. Şöyle koyduk. Mesela nereye kadar yapalım? Bu ev, evi böyle birleştirebiliriz. Şöyle tamam. Çit kapısı nasıl yapılıyor onu da bilmiyorum. E bunu niye böyle yaptık şimdi, ortası nasıl? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şuradan kırsak bence düz olabilir yani, yeterlidir. Ya da bir, bir tık daha böyle çıkabiliriz. Onun için e, şeyimiz lazım. O zaman ben biraz kırayım şöyle. Kıralım. Aa, demir vermedi la. Arkadaşlar, altın kazma ile kırarsanız demir şeyi vermedi. O zaman demirle kırmamız lazım. Allah, ne oluyor? Kurt mu geldi? Yo yo, bu bir şey. Kurt mu lan bu? Yok, bu benim şeylerimi yiyecek. Hayır hayır hayır. Git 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 git. Git git git. At at at. Heh, tamam. Bir tane daha var mı? Heh. Yakala bak kurtçuk. Gelmesin onlar. Şöyle burayı da kıralım. Kar topu geliyor hep. Demirden yapacağım ya. Altın hızlı kırıyor ama hiçbir şey vermiyor. Şöyle. Tamam, yine bir şey geldi. Kemik tozu. Ha, şu kemik to kemiği de şey yapalım. Kemik tozu yapalım. Ee, şeyimizi büyütelim. Şöyle gelelim. sekiz tane verdi. Şöyle büyüttüm. Bunu da büyütelim. Hop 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 hop. Büyüttüm. Tamam. Şimdi bunu kıralım şöyle. Kırdım. Geri ekelim şöyle. Hop ektim. Bu da büyümüş. Bunu da kıralım. Hop aldım. O, o da büyüyor. Şimdi bunu böyle koyduk. Sandık. Sandığı buraya koyabilirim. Gizli bir sandık yapalım. Burada bence güzel durabilir sandık. Buğdayı koyacağım. Ee, yumurta dursun. Çiğ tavuk eti pişiririm. Buğday da burada dursun. Ee, diyorut da koyalım. Ee, şu yumurtayı kıralım. İnşallah bir tane tavuk gelir. Tık. Gelmedi. Maalesef. Şöyle kırdık bunu da. Toprak geldi. Yavaşlık oku gerek yok bence ya. Yine sandığa koyayım ben de. Koydum. Şimdi. Aa, kaçıl kaçıl, ben ne kıracağım? Kaçıl ne çık kaçıl. Heh, tamam kaçıldı. Şöyle kıralım. Hop. Ee, bunu koyalım. Şimdi şunu şöyle yapalım. Çapayı zaten çok kullanmıyorum.
Demir kazmayla bunu kırmamıza gerek yok. Böyle yapalım. Tamam. Altınla kırıyorum. Hop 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 hop. Çok hızlı veriyor. Güzel. Aa, kurtçuk geldi. Güzel güzel. İki tane kurtçuk var. Kıçıl ama kıçıl. Heh, şöyle. Bunu da kıralım. Ee, şey verdi. Toprak iyidir. Tamam. Baya toprak verdi. Güzel. Tamam. Şimdi bunu kıra... Al, anam. Anam. Ne oluyor? Ne oluyor? Allah. Arkadaşlar bu ne? Hayır hayır hayır. Gidin gidin. Gidin. Ha, Allah Allah. Şunu da atın. Kurtçuk. Heh, atın. Aa, ne yaptı arkadaşlar ya? Ölüyordum. E, toprakla mı koysam? E, taşla mı koysam? Aa, granit var zaten, altı tane granit. Granitle koyalım bence. Şöyle. Yerde belli olur bence yani. Şöyle granit koydum. Andezit var. Andeziti buraya koydum. Başka ne var? Başka toprak, toprak koyacağız artık buraya da. Başka bir ürünüm kalmadı. Şimdi demir cevherlerimizi ısıtalım. Ee, tamam, bayağı demirimiz oldu. Ee, demir kazma yaparım zaten. Ee, benim altın kazmam nereye gitti? Aa, altın kazmamı aldılar. Altın kazmam yok. Vay arkadaş. Galiba onlar aldı. Yoksa gitmezdi benim. Yorumlarda yazın arkadaşlar, niye benim altın kazmam gitti? Şöyle koydum. Allah yine geldi ya, çok geliyor bunlar. Kaç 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 kaç. Yavaşlık koku veriyor zaten. Tamam. Başka ne var mı? Başka var. Şöyle hop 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 hop. Git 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 git. Hop hop hop. Ha, attım arkadaşlar. Oo, bunu kırabileceğim mi? Kırdım. Tamam. Şu toprakla kıralım. Bence genişletebiliriz. Kaç tane toprağımız oldu? yirmi yedi tane toprağımız oldu. Güzel. Yani şöyle koyalım. Hop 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 hop. Koydum. Buraya da koydum. Tamam. Şimdi buradan e, çit çekeceğim. Çiti aldım. Yani çiti zaten fazla fazla yapmışım. Bu kadar fazla yapmama da gerek yokmuş. Şöyle koyuncuklar. E, yemek yiyelim. Büfteğim vardı bir tane. Büfteği yiyeceğim. Şöyle. Am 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 am. Oh vallahi çok güzel ya. Şöyle inekçik inekçik. Gel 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 gel. Şöyle gir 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 şuraya gir. Gir gel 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 gel. Sana yer yaptım bak. Gir. Hadi tamam. Girdi bir tane inekçik. Tamam, burada kal. Ha, şöyle biraz gir. Tamam. Yine ben buraya toprak koyayım da çıkmasın. Bu, bunu da götürelim. Bak diğer inekçik orada bak. Hadi hadi hadi. Şöyle git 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 git. Koş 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 koş. Şunu hemen kıralım hemen. Toprak tamam gel. Sen çıkma sen çıkma. Sen çıkma lan. Sen niye çıktın? Ya bu böyle olmayacak. İp yok mu ip?
E, ipi nasıl, nasıl yapabilirim? E, ip yok galiba. Burada mı? Yok. Ben ip istiyorum. İp. İp. Çıkmadı. Allah Allah. Ee, ben nasıl yapacağım? Allah, her tarafım ağrımış ya. Ne oldu bana ya? Anam, ben burada mı uyudum? Ana, ben burada uyumuşum. E nasıl oluyor bu? Tarlanın içinde mi yatılır ya? Arkadaşlar siz hiç tarlanın içinde yattınız mı? Yorumlara yazın. Ben yatmışım bakın. Suyum da gitmiş zaten. Yani bir suyum da yok benim. Şimdi arkadaşlar kömürümü kıracağım. Aa, bakın ne geldi? Altın geldi. Oo, pembe. Ana, bunlar ne? Çok değişik şeyler geliyor. Oley. Şöyle yapalım. Neyimizi istiyoruz? Altınımızı. Aha, chest gelmiş. Bunu atalım. Ee, chest'i nereye koyacağım? Bunun üstüne koyabilirim. Güzel koyarım. Yani bilirsiniz. Şöyle. Arkadaşlar ben artık tospiyim. Yani neden tospik olduk derseniz to- tospik olmak istedi. Canım, ondan tospik oldum. Yoksa olmayacaktım. Neyse. Ee, buraları genişletelim. Evet, şöyle koydum. Hemen diyorot koyuyoruz arkadaşlar. Diyorota bakın. Hop hop. İnekçiklerin yerlerini genişletmemiz lazım. Toprağımız var. Toprak önemli. Koydum. Ee, andezit. Andezit ne ki? Arkadaşlar ben bilmiyorum. Yorumlara yazın. Şöyle koyduk. Hemen buraya da koyalım. Aa, bitti. Bu ne? Aa, her renkten yapıyoruz yani. Çok değişik bir şey olacak. Yine bitti. E, buzu, aa, buz çıktıysa önemli. Buzu eritmemiz lazım. E, buz nasıl erir? Sıcak görmesi lazım. Mesela ben buzu bu ateşe koysam ne olur? Pişmedi. Nasıl oluyor bu ya? Buraya koyacağım. Tamam. Şimdi bir mantar yiyelim, canımız da olsun. Hop hop hop. Çok güzelmiş ya. Buğdayımız var. Kum var. Kumdan cam yapabiliriz. Isıtıp. Yani biliyorsunuz arkadaşlar, kumu ısıtırsak cam oluyor. Yani ben bilirim. Kum var. Ölü boynuz bilmem ne. Yani değişik değişik bloklar ya. Başka neyimiz var? Granit. Bunu da koyalım. Şöyle koyduk. Hop hop hop. Genişlettik vallahi ya. Arkadaşlar siz de kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlara da yazın. Yani nasıl bir video çekeyim? Ne tarz videolar seviyorsunuz? Ona göre videoyu çekmeye çalışacağım. Sakar Bebek'le de video gelsin mi? Çok beğendiniz mi? Onu da yorumlara yazın arkadaşlar. Yani ben beğendim. Çok keyifliydi.
Çalışma masasından ee, bir tane kürek yapmam lazım. Küreğimi yaptım. Hop yaptım hemen altın kürek. Allah, bu ne la? Ana! Kaplumbağa geldi, bana benziyor bu. Bakın arkadaşlar, aynı benim. Ana sen burada dur. Arkadaşlar arkadaş geldi, oley be. Evet kırıyoruz, yine altın geldi, oley, altını çok severim ya. Bunlar ne, yeni bloklar, güzel. Adamı genişletebilirim. Hop hop hop. Ya inekçik çekil ya. Arkadaş ya, inekçik geliyor hep önüme. Bu ne? Tamam kıralım. Hop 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 hop. Anam. Ana ahtapot ölecek. Ahtapot mu? Mürekkep balığı olması lazım. Yapacak bir şey yok. Ee, altınımı pişireceğim. Ee, demiri koydum yanlışlıkla. Oklar varmış bende ya. Aa öldü. Aa su gelmiş bana. Ben suyu mu almışım ki? Öyle suyu koyalım. Su önemli. Başka ne yapabilirim? Sünger. Allah Allah, sünger bile var ya oyunda. Hayret. Nasıl oluyor? Buraya koyalım. Başka? Bunlardan varmış. Mercan balığı şeyi ölüsü. Bunu da koyalım. Mavi buz. Allah Allah. Renkli buz da mı var ya? Ben bilmiyordum. Şöyle koyalım. Bunu da koydum. Başka ne var? Ee, chest var. Yine ben buraya koyayım. Başka elmas, kum. Kumu ısıtıp cam yapabilirim. Başka? Başka da bir şey yok koyacak. Ben bu kumlara gideyim koyayım, ısıtayım. Hop hop gidelim. Kaplumbağa da burada ya. Hemen ocağımıza demirimiz pişmiş. Altını bir pişirelim. Sonra kumumuzu pişirelim. Tamam. Şimdi ne yapalım arkadaşlar? Ee, bir pantolon yapmak istiyorum ben ya. Altın işi demirden e, bir pantolon hemen giyelim. Hop. Oo, Allah yakışıklı oldum ha. Bir de ayakkabı lazım da ayakkabı nasıl yapılıyor bilmiyorum. Yorumlarda belirtin. Şöyle bakalım. Ne var? Koyu meşe kütüğü. Prizman bloğumuş. Prizmarin. Allah Allah, ilk defa duydum. Şöyle koyalım. Hop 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 koydum. Evet. Buraya da koydum. Bitti. Ee, başka ne bloğumuz var? Aa, blok kalmamış. Mavi buzu nereye koymam lazım? Yukarıya koysam erir mi?
Ben bunu eritmek istiyorum ama. Allah, ateş yaksak eriyebilir. Ha, buraya koyalım. Peki çakmak yapsak işi olur. Çakmağın var mıydı ki? Allah, gidelim şöyle. Chatlerde. Ya çakmağım vardı galiba. Diyor, nasıl yapılıyordu bilmiyorum. Andezit falan var da. Çakmağım yok galiba. Çakıl taşı lazım. Çakıl taşı da yere düşüyordu. Evet, yere düşüyor. Çakıl taşı da toplamadım. Arkadaşlar, çakmağım da yok. Ne yapacağım ben? Yine bu odunlardan verdi. Tamam, bu bloklar. Bak, genişletebiliriz. Hop, aha. Ateş mercan, mercan falan geliyor ya. Ben ne yapacağım bunları? Şöyle. Bizim altınımız pişmiştir. Hemen kumumuzu ısıtalım. Bunu da kıralım. Aa, altın geldi, güzel. Sünger geldi yine. Yine e, demir geldi, kömür güzel. Şu kömürleri koyalım. Aha, bu ne la? Bu ne öyle? Ana! E, saldırmıyorlar bunlar. Bunlar beni koruyacak galiba.